Kızım bana tedavi yapıyormuş. İlla başıma bunu getirdi. Kızım yok yavrum, daha ihtiyacım yok öyle. Yapma. Anam kızım kızım.
Pembeleşti ya. Bir de nasıl aldıysak suya dokunduğunda pembeleşti mendil.
Daha da alma. Tamam bir tane.
Değil mi?
Bu bana yeter aşkım. Bana yaklaşma diyorum. Hafif yine çünkü boğazımda faranjit var. Ses değişti.
Hı.
Yok diyorum bile yanaşıyor. Çocuğum benim.
Sen ha burada yatacaksın yine, annen hasta. Sağa geçer.
Sana geçmesin diye diyor anneannen.
Hı hı. Ben olsam sen de yatırım.
Oy kuzum benim. Kızım benim zaten o da rahatsızdı. Yeni yeni düzenlendi, geçti. Şu an şükürler olsun.
Analar başka.
O iyileşti. Ben bu hale geldim değil mi kızım?
Evet. Soğuk algınlığım vardı.
Aynen. Aynen yavrum. Şimdi ben de sıra. <laughs> Bakacağız. Allah izin verirse. Allah herkese sağlık versin en başta.
Anne bir de şöyle olurmuş. Biz senden senden sonra bir de teyzem hasta olmuş.
Allah korusun.
Ondan sonra da <laughs> anneannem hasta olmuş.
Yok ben şimdi ilacımı kullanıyorum ya. Boğazım hemen geçiyor. Ee, hafif bir ateşim oldu. O kadar değil. otuz sekiz derecede bir şey olmaz kızım. Öyle çok fazla değil. Düşmüş zaten herhalde. Şu anda düşmüş.
Elim geldi.
Evet elim geldi. Kusura bakmayın yayına. Neyse bir tane.
Canlı yayın açalım mı?
Annem ablama e, helle yapıyor hasta olduğu için. Annemin ellerinden şu anda helle yapılacak. Annem güzel yapıyor helleyi. Sizler de iyidirsiniz inşallah. Bizleri izlerdirsiniz. Hmm. Biz de çok iyiyiz işte. Hastalıklarla uğraşıyoruz. Ne bileyim yani. İşte öyle. Sizde zaman nasıl geçiyor, bizde zaman? İyi geçiyor, güzel geçiyor. Tabii dışarılar hep kar olduğu için, e, dışarılar kar olduğu için onun yüzünden dışarıda çıkamıyoruz. Hastalık oluyor, insan üşütüyor. Ne bileyim yani. Annem şu anda helle yapıyor. <laughs> Şu anda yapmak için helleye uğraşıyor. Helle yapıyor şu anda. Helleyi aslında ben de biliyorum da yani dedi annem ben yapayım dedi. Helle dedi. Yani sizler işte öyle yani havalar da biraz soğuk dediğim gibi. Dışarı çıkılmıyor. Gezmeye giden olabilir. Gitmeyen olabilir. Yani.
Annem hala <laughs> helleyle uğraşıyor. Ne yapsın kadın? Ne yapsın? <laughs> Helle yapmak için çabalıyor şu anda. Onu çekiyorum ben de. <laughs> İnşallah izlerdirsiniz bizi. Abone olursunuz. Kanalımızda kalırsınız. Ne bileyim, daha sözcük bulamıyorum. İşte kendime göre bir şeyler konuşmaya çalışıyorum. İnşallah beğenirsiniz. Yani konuşmalarımı. Ne bileyim yani öyle.
Tuzunu daha az atayım.
Azat tuzunu. Tuzunu ayarını azalt. <laughs> Annemi çekiyorum. İlk defa ben çekiyorum şu anda.
Bu tuz.
Tuz o. Tuz. Bilmiyorum size göre konuşabiliyor muyum? Sözcük bulamıyorum. Ne konuşacağımı da bilmiyorum. Yani birazcık konuşmaya çalışıyorum yani kendimce. Bir şeyler e, çabalıyorum yani konuşmak için. Aslında hiç çekim çekmediğim için, ben konuşmadığım için biraz <laughs> tuhaf olur. Ne bileyim. İşte annemi çekiyorum ben de. Annem işini bilir.
Yanayım mı bu?
Yanıyor tabii. Yanıyor yanıyor. Aferin anneme. Becerikli kadının hali böyle oluyor biliyor musunuz sevgili seyirciler?
Çok böyle.
<laughs> Becerikli kadın çok hamarattır kendisi.
Hiç su da katmadım. Güzel gene yesin.
İyi, güzel olur ya. Hoşuna gider herkesin.
Sütle beraber.
Evet, güzel gene. Herkes yesin yani.
Suyla yesin.
Yani <laughs>
Tuzunu da hafif koydum.
evet, evet kapatıyorum. Evet. Ee,
Sarımsak.
Yok.
E, süte un kattı. E, sarımsak e, un kattı.
Katmadım tabii.
Sarımsak katacak. İşte tuz kattı. İşte böyle gene bir ehelli oldu. Olacak yani. E, siz de yapıyor musunuz bilmiyorum ama hasta için insanlara güzel olur yani.
Hı hı. Kanalımızdan ayrılmayın.
Kanalımızda kalın, hoşça kalın.
Çocuğum çok hasta, iyi etsin Allah.
İnşallah kanalımızda kalırsınız. Hoşça kalın.
Siz de dua edin kızıma, siz de dua edin. Kanalımdan ayrılmayın.
Evet, evet. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Kanalımıza kalın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bizi izlemeye devam edin.
Sarımsağı da karar oldu. Dört tane iyisinden.
Elif'le Özgür oynuyor kapıda. Bak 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 arabaya çıkarıyor çocuğu. <laughs> İnat etti kapıya çıkacağım diye. Hastayım ben inemedim. Yakalamış Özgür abisini, onunla oynuyor.
Kaynıyor, kapatayım mı?
Yalnız yaka var. Ne yavrum? He, kapat yavrum. Emine çay koyup içtiydi de.
Çay.
He. Çok seviyor, çok Elif'i.
Tamam.
Elif'e bak kız bak. Özgür. Özgür. O yakasını kapat Özgür, Özgür. Onun yakasını kapat, açık. Yakasını kapatır mısın onun?
Melisa yiyor zannediyor. Bak açık yaka Allah'ım hiç. Hastalıktan ölüyordu. Daha yeni kurtuldu. Bak yine de oynuyor. Çocuk işte karı ne zaman göreceğim diyor. Abi gayet kapıdalar. Neyse az çekim yapıyorum Emine. <coughs> Millet abi kara kışa yürümeye çalıştılar, ne yapsınlar?
Kim yürümeye çalışıyor?
Kızlar ağır ağır gidiyor bak, ne yapsın, düşerim korkusu var. Kapattı herhalde yakasını. Bak bak benim kıza bak, hiç laf dinletebiliyor muyum? Aynen yatacağım abi, hellemi yiyeyim de.
He?
Helle yiyeyim de direkt yatacağım. Dün gece biraz kötü oldum.
Niye yatayım? Niye yatayım?
Halim yok Emine. Biraz film baktım yeter daha. Azıcık uzanayım ki yarın kalkmaya gücüm olsun. Abi yolda da nasıl yürürsem kayak merkezi gibi oldu. Buzlanma olunca daha kötü. Allah kerim. Hacımın ellerine sağlık getirdi şimdi sıcak sıcak ye diye.
Maşallah.
Onun elinden başka oluyor bu helle. Emine ile birlikte kek yapacağız. Emine yapıyor. Annemin canı çekmiş. Onları da göstereceğim. İki tanesini rendelesen yeter. Fazlasına gerek yok.
Ha, iki tane yeter.
Sıkarsın suyunu. Ben de şöyle yaptım.
Sıkabilecek miyim bilmiyorum. Ben sıkamam ki, sen sık.
Limon sıkacağıyla. Benim gücüm var mı Emine?
E çünkü ben de sıkamam da.
Şurada pilav attım ben de. Beraber el birliğiyle yapıyoruz şeyler. Annem portakalları rendeledi, suyunu sıktı. Ben de diğer malzemelerini hallettim, çırptım. Ve şu anda iyi oldu. Hemen ocağa süreceğim. Bize afiyet olsun. Allah. Duyuyor Yunus. Kek keyfimiz ve çayımız hazır. İyi akşamlar efendim, nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Allah iyilik versin diyorum. Bugün neyse çok şükür biraz oturdum ettim ama sonra saat dört gibi bana bir ağırlık yine çöktü. Biraz yatayım dedim. Saat olmuş sekize geliyor. Zor kalkabildim. Allah razı olsun, arkadaşım var. İlaçlarıma kadar hepsini taşıdı.
Allah ondan tuttuğun altın eylesin. Gerçekten o kadar şey ki bazen insan bakıyor ki bugün belki çok duygusallaştım hastalığım sebebiyle. Bir anne gibi hiç kimse olamıyor. Ne eş olabilir hiç kimse. Arkadaşın kadar bile olamıyor. Yani anne çok farklı bir şey biliyor musunuz? Kalktı kadın beni hasta diyerek helleri yaptı. Baktım dedi ki sen hasta olmasan benim hakkımda bir kek vardı. Portakallı yapar diyordum. Dedim anne olur mu öyle şey? Ben ne olursa olsun kalkar yaparım. Sen dert etme dedim. Kalktım. Yaptım da. O bana onu yapmış, o güzelliği yapmış. Ben onu durur muyum orada ne olursa olsun? Kalkar yaparım, yedirdim. Çay may da yapıldı. Hep beraber yedik, içtik. Ondan sonra zaten bir halsizlik daha çöküverdi. Ay işte arkadaşım yine geldi, kontrol etti. Nur Hanım var. Allah razı olsun, antibiyotik getirdi. Nur işim hep öyle. Herkese karşı öyle. Elinde ne varsa ilaçlarını hepsinden getirdi bana. Bir an önce kendini toplasın diye. Kızım deseniz hep başka. Başıma su şeyler mi koymadı? Peçeteler ısladı da mı koymadı? Eline geleni yaptı şimdi. Eminem de yaptı. Onun da hakkını yemem, hasta oldu diyerek. Limonlar sıkmalar, çay getirmeler. Hepsi bir seferber oldular. Oldular yani. Anacığım defalarca içeri girdi, nasılsın diye bakıyor, baktım. Ben nasıl onu gece gece gidip bakıyorsam nasıl durumda, nefes alıyor mu diye. O da geldi iki üç kere beni baktı gitti. Diyorum ya, ana gibi yer olmaz. Bir de arkadaşlar da çok önemli. Aile önemli kesinlikle. Onlar benim için gerçekten. İyi günde herkes herkesin yanında. Ama önemli olan kötü günde olmak gerekir. Gerçekten böyle. Hepsini ayrı seviyorum. Allah'ım sağlık versin. Hepsine sağlık versin. Herkese versin ya Rabbim. Neyse bu vlogumu bir an önce göndereyim. Bana da duygusallık vurdu. Bu hastalıktan dolayı herhalde. Yarın nasıl kalkacağım bir onu düşünüyorum şimdi. İş var, nasıl gideceğim? Gitmesen olmaz, kimi bırakacağım? Dayanabildiğim yere kadar çalışırım. Dayanamadığım yerde kapatır, eve gelirim. Öyle düşünüyorum çünkü. İyi olayım ki çalışmaya gücüm olsun. Bırakacak kimse yok çünkü dükkanda bırakacak kimse yok. Bakayım duruma göre halletmeye çalışacağım. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere inşallah.